Alo. Evet, ben Kemal.
Kemal abi, sana çok karlı bir iş getiriyorum abi. Mal elimde, birebir orijinal gibi. Hatta baklava kutusuna bile sığar 100 euro banknotlar var abi. Bundan orijinalini bulamazsın.
Arkadaş, yanlış kapı çaldın. Ben namusuyla para kazanan bir iş adamıyım. Öyle kirli işlerden anlamam. Hayatımda da 100 euro görmedim.
Kemal abi, ben aynasız amcalardan değilim, korkma, bak sana şunu söyleyeyim. Geçenlerde Manavgat Belediyesi'ndeki 100 euroları biz yaptık. Yani orijinal gibi, inan be abi.
Tamam peki. Bana adresini ver. Merhaba Özgür Bey.
Merhaba Bay Kemal, hoş geldiniz.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Arkamdaki alt sahada olan fotoğrafta büyük nenemin büyük teyzesinin büyük babası, tarihte ilk rüşveti alan adam. Hemen onun üstündeki de küçük kaynanamın büyük kaynanasının en küçük eniştesinin eniştesi, eşek heykellerini yaptıran adam. Hemen solumda üstteki fotoğrafta olan büyük dayımın büyük amcasının küçük yeğeni, boğma rakının ilk mucidi. Görüyorsunuz, benim sülalem örnek alınacak sülaledir. Büyük fotoğraftaki ise ailenin yüz karası, rüşvet bile almazdı. Neyse, şöyle geçelim. Ekon, gel oğlum buraya. Ekon'u Japonya'dan getirdim. Orijinal gibi 100 euro yapıyor.
Selaminko.